Değerli velilerimiz, değerli öğrencilerimiz, hepinize iyi günler diliyorum. Hacı Veyiszade Fen ve Sosyal Bilimler Lisesi'nin e, bu bilgilendirme toplantılarında bulunmaktan mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Ayrıca okul yönetimine ve bu konularda çalışma yapan hocalarıma da müteşekkir olduğumu belirtmek istiyorum. Zira formel eğitimin yanında informel eğitim dediğimiz, tamamlayıcı eğitim dediğimiz bu tür çalışmalar hem öğrencilerimizin gelecek dünyasında, gelecek tasavvurunda hem de velilerimizin bilgilendirilme manasında ciddi katkıları olacağını düşünüyorum. Onun için bu tür informel çalışmaları gerçekten desteklediğimi de belirtmek istiyorum. Öğrencilerimiz bizim her şeyimiz, geleceğimiz. Zira dünya değişiyor, İletişim ve ulaşım imkanları artıyor, toplumlar zenginleşiyor ve aynı zamanda yarışıyor. İnsanlar yarışıyor, şirketler yarışıyor, firmalar yarışıyor, toplumlar ve ülkeler de yarışıyor. Ve bu yarışmada önde olan ülkeler daha dominant, daha güçlü ve daha sözü geçen ülkeler olarak sınıflandırılıyor aynı zamanda. Bütün bu yapıya baktığımız zaman, gerek ekonomik, gerek sosyal, gerek siyasi yapılarına baktığımız zaman her şeyin başında insanı görüyoruz. Bütün yapılar, bütün kurumlar, bütün mevzuatlar insan odaklı olmadığı sürece sürekliliğini koruyamıyor. Dolayısıyla merkeze insanı, merkeze ortaya öğrenciyi, beşeri sermaye dediğimiz nitelikli insan gücünü almadığımız takdirde biz de bu yarışmacı ülkelerin arasında olma ihtimalimiz maalesef azalıyor. Bizim insanımız, bizim ülkemiz, bizim toplumumuz, bizim öğrencilerimiz başka ülkelerin insanlarıyla karşılaştırdığı zaman hakikaten hiçbir eksinin olmadığını görüyoruz. Bizim çocuklarımız zeki, <clears throat> bizim insanlarımız kreatif, bizim şirketlerimiz rekabetçi, çalışkan. Ama bir şeyleri eksik yapıyoruz. Bu yarışmada arka planda kalıyoruz. Bu eksiklerimizi toplum olarak, kurum olarak konsensusla bir araya gelip konuştuğumuz ve eksiklerimizi giderdiğimiz zaman gerçekten bu ülkenin de dünyada en önde gelen ülkeler arasında önde olacağından zerre kadar kuşkumun olmadığını ifade etmek istiyorum.
Konuşma başlığını arkadaşlarımızla istişare ederken bir ülkenin kalkınmasında nitelikli insan gücünün, yani beşeri sermayenin önemi hakkında konuşalım diye istişare ettik ve uzlaştık. Gerçekten bir ülkenin en önemli stratejik gücü, bir ülkenin en önemli silahı, bir ülkenin en önemli faktörü, üretim faktörü olarak da düşündüğünüz zaman nitelikli insan gücü olduğunu görüyorsunuz. İnsan artı yanına nitelik de koyuyorsunuz. Yani ona nitelik kazandırıyorsunuz. Zaten nitelikli beyinleri, üstün yetenekleri, üstün zekalı çocukları, bireyleri nitelik olarak nitelikli eğitimle donattığınız zaman, tecrübe ettiğiniz zaman o insanların kreativiteleri, yaratıcılıkları, düşünceleri, ufukları daha başka oluyor ve o insanlar o toplumları ileri doğru götürüyorlar, sürüklüyorlar. Buna Batılılar yaratıcı sınıf adı veriyorlar. Kreatif Class adı altında. iki bin üçte Richard Florida bunu Amerika'da Ulusların Yükselişi adlı kitabında bunu tanımlıyor. Bazı zekalar, bazı insanlar diğerlerine göre daha farklı ve bu insan tipi ülkeden ülkeye, şehirden şehire dolaşabiliyor ve gittikleri ülkelerin rekabetçiliğini, gelişmesini, kalkınmasını pozitif anlamda etkiliyor diyor. Bu teoriye girmeyeceğim. Benim üzerinde durmak istediğim ana unsur, bu nitelikli insan gücünü, bizim elim, elimizdeki nitelikli insan gücünü, yani genç nüfusu ilkokuldan, ortaokuldan, liseden, üniversiteden alıp bunlara iyi eğitim, nitelikli eğitim verip bu iyi eğitim, nitelikli eğitimi açabiliriz. Bu belki başka bir konuşmanın konusu olabilir. Bu konu başka konuları da beraberinde getirir. Oraya girmeyeceğim. Bu çocukları iyi bir eğitimle donattığımız zaman, mücehhez hale getirdiğimiz zaman bu çocuklar, bu gençler bizi, ülkemizi rekabetçilik yarışmasında, kalkınmışlık yarışmasında ön tarafa sürükleyebiliyorlar. Size birkaç örnek vereceğim. Elinizdeki cep telefonu markalarından bir tanesinin, en çok satan cep telefonu markalarından bir tanesinin iki bin yirmi dört piyasa değerine baktığımız zaman iki nokta dört trilyon dolar olduğunu görüyorsunuz. Sadece bir işletmenin, bir bilgi tabanlı ürün üreten işletmenin değeri yaklaşık iki buçuk trilyon dolar. Peki bu ne anlam ifade ediyor? Ne anlama geliyor? iki buçuk trilyon dolar az bir rakam mı? Çok bir rakam mı? Bir başka rakama bakarak buna karar verebiliriz. Bir çıpaya ihtiyacımız var. O çıpa şu. Türkiye'nin bir yıllık milli hasılası, gayri safi milli hasıla olarak adlandırıyoruz biz onu. Yaklaşık bir nokta bir trilyon dolar. Yani seksen üç milyon insan gece gündüz demeden yirmi dört saat çalışıp üç yüz altmış beş gün çalışıp bir değer üretiyoruz. bir nokta bir trilyon dolar kadar bir değer üretiyoruz. <clears throat> Pardon, ekonomik bir değer üretiyoruz. Elinizdeki cep telefonlarından birisinin değeri, sadece bir işletme değeri bizim ürettiğimiz değerin neredeyse iki buçuk katı kadar. Yine başka bir işletim sistemi, bilgisayar üzerindeki işletim sistemini kullandığımız ürünlerden bir tanesinin değeri yaklaşık üç trilyon dolar. Demeye çalıştığım şu, bu şirketleri bu değere getiren de nitelikli insan gücü, yani beşeri sermaye. Peki bu çocuklar bizde yok mu? Bu çocuklar bizde değil de başka ülkelerde mi oluyor? Hayır, bu çocuklardan, bu gençlerden, bu insanlardan bizde de var. Hem de sayısı, adedi çok olarak var. O zaman bizim bu çocukları üretken hale getirerek, teknolojik olarak, bilimsel olarak, sanatsal olarak değer üreten bir ekosistemin içerisinde bu çocukları, bu gençleri üretken hale getirme mecburiyetimiz var. Neden bazı ülkeler gelişmiş olarak isimlendiriliyor da bazı ülkeler az gelişmiş olarak ya da gelişmekte olan ülkeler olarak sınıflandırılıyor? Niye bizim ülkemiz gelişmekte olan ülkeler arasında? Niye bizim ülkemiz hafif, pahada ağır, yükte hafif ürünler üretemiyor ya da yeteri kadar üretemiyor? Bugün bakıyorsunuz, ihracatımızın yaklaşık yüzde onuna tekabül ediyor. Onuna da varmıyor. Yüksek teknoloji ürünler yakına kadar yüzde üçtü. Şimdi biraz daha yukarı doğru çıktı. yüzde beşler, yüzde altılar, yüzde onuna yakın ürünü biz yüksek teknoloji ürünü ihraç ederken başka ülkeler yüzde yirmi beş, yüzde otuz ihracatlarının yüksek teknoloji ihracatı, ürün ihracatı yapıyor. Niye biz bu ülkeler mesabesine ulaşamıyoruz? Bakın size bir örnek vereyim. Bir kilo demiri, bir kilo bakırı, bir kilo kromu, bir madeni yaklaşık bir dolara satabiliyorsunuz. Bir kilo otomobili yüz dolara satıyorsunuz. Bir kilo helikopteri on bin dolara satıyorsunuz. Bir kilo savaş uçağını yüz bin dolara satıyorsunuz. Bir kilo uyduyu bir milyon dolara satıyorsunuz. Hepsi birin yanına ekstra sıfır koymakla aradaki farkı anlayabiliyorsunuz. O sıfır aynı zamanda bilgi üretme sıfırı. O sıfır aynı zamanda teknoloji geliştirme sıfırı. O sıfır aynı zamanda inovasyon, yenilik yapma sıfırı. İşte ülkelerin gelişmişliği, az gelişmişliği burada ortaya çıkıyor. Ve biz bizim insanımıza sonuna kadar güveniyoruz. Gençlerimize sonuna kadar güveniyoruz. Daha çok çalışarak, daha çok birbirimize sarılarak, daha çok birbirimize güvenerek bu ülkenin merkez bir ülke olduğunu, bu coğrafyanın asli unsuru olduğunu ve dünyaya huzur, barış, refah getirme anlayışında olduğunu ve bunu tarihimizde defalarca kez yaptığımızı aklımızdan hiç çıkarmamamız gerekiyor. Bu ülke çoğu zaman hedef olmuş bir ülke. İyi ki de hedef olmuş bir ülke diyorum ben konuştuğum zaman. Çünkü önemli şahsiyetler, önemli şirketler, önemli ülkeler, önemli takımlar hedef oluyor. Hedef olan ülkenin eğer ben ülkem için ne yapabilirim hedefi olan çocukları varsa bu hedeflik hiç önemli değil, inanın. Ama hedef olan ülkenin hedefi olmayan çocukları varsa işte o kötü. Dolayısıyla bizim çocuklarımızın mutlaka ama mutlaka ülkem için, insanlık için ne yapabilirim hedefi olması gerekiyor. İşte bu okullarda, liselerimizde, ortaokullarımızda, hatta ilkokullarımızda elbette ki Yolun e, hayata atılmadan önceki son çıkış dediğimiz, son basamak dediğimiz elbette ki üniversitelerimizde bu anlayışın çocuklarımıza eğitim ve öğretimle birlikte verilmesi gerekiyor. İnanın hiç de zor değil. Biz her şeyi yapabiliriz. Bizim atalarımız, bizim geçmişlerimiz çok zor şartlarda, imkansızlıklar içerisinde çok güzel şeyleri başarmışlar. Sanayi devrimini kaçırmışız. Bilgisayar devrimini kaçırmışız. Ama bu son yapay zeka, robotik kodlama devrimini kaçırmamamız gerekiyor. Bizim çocuklarımız bunu bir tarafından yakalamış olduklarını ben görüyorum mutlulukla. Bilgi tabanlı, teknoloji tabanlı, Ar-Ge tabanlı konularda çok da kötü seviyelerde değiliz. Ümitkar olmak için son derece çok sebep var. Dedim ya biraz önce, birçok olumsuzluklar içerisinde geçmişimizde çok başardığımız konular var. Bunlardan bir tanesini söyleyeyim size yakın tarihte. bin dokuz yüz altmışta bu ülke yerli bir otomobil yaptı. Hepiniz biliyorsunuz yerli otomobilin başına gelenleri. Benzin kalmadı diye kapısı çarpılıp o otomobil orada kaldı. Halbuki o otomobilin tarihini lütfen biraz daha yakından inceleyin. yüz yirmi sekiz günde Eskişehir vagon fabrikasında yüzde sekseninden daha fazlası yerli bir otomobili bu ülkenin genç mühendisleri zor şartlarda yaptılar, çalıştırdılar ve bu ülkenin imkanına sundular. Malum hadise çalışmadı, stop etti. Oradaki soru neticesinde benzin yok efendim, benzin kalmadı herhalde dendi ve otomobil kenara itildi. Halbuki şu bekleniyordu. Niçin çalışmadı? Eksikliği neydi? Bir sonraki sefer bu eksikliği nasıl giderebiliriz'i bekliyorken o otomobil kapısı çarpıldığı gibi halen duruyor. İşte geçtiğimiz günlerde, aylarda, yıllarda yerli otomobille tanıştı bu ülke. Keşke bin dokuz yüz altmışta bu macera en iyi şekilde başlasaydı, şimdi dünya markasına sahip olsaydık. Ama şunu söyleyeceğim, O gün otomobil kapısı çarpılıp kenara itildikten sonra, atıldıktan sonra ertesi gün çıkan gazetelerde biz bunu yapamayız demedik miydi başlıkları insanın canını gerçekten çok acıtıyor. Kendi insanımıza güvenmeyen, kendi gençlerimize güvenmeyen, kendi çocuklarımıza güvenmeyen bir anlayışın hiç de olumlu bir tarafının olmadığını bugün daha iyi anlıyoruz. Bu ülkenin çıkarını, milli menfaatleri öne, öne alan, inançlarıyla, tarihiyle, değerleriyle, insan sevgisiyle, güvenle geleceğe bakan bir nesle artık her zamankinden çok ihtiyacımız var. Ve o çocuklar sizin çocuklarınız, bizim çocuklarımız. Ve o çocuklar hepimizin çocukları. Ve o çocuklar bu ülkeyi her alanda yeni bir medeniyete doğru taşıyacaklarından zerre kadar şüphem yok. Mesele bu çocuklara daha çok güveneceğiz. Bu çocukları yetiştiren öğretmenlerimizin daha çok yanında olacağız ve birbirimize daha sıkı sarılacağız. Ve bu yarışmada bu yarışmayı önde tamamlayacağız, önde götüreceğiz. Tüm insanlığa huzuru, barışın, refahın bu topraklardan yayıldığını bir kere daha kanıtlayacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İşlerinizde başarılar diliyorum. Çocuklarımıza müreffeh bir gelecek diliyorum. Gelecek yarınlar güvenle hepimizin olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.